Evet arkadaşlar, eee, bu hayvan bizi sevdi, biz de onu sevdik. Tekrar yanıma geldi. Şimdi yine tekrar salacağım. Dediğim gibi bu e, hayvan yılan değildir. Kesinlikle bu kertenkele familyasındandır. Kör yılanı da olarak bilinir ama yılan değildir bu. Bu kemirgenleri yer, fareleri yer, çiftçi dostudur. Ama kesinlikle hiçbir insanlara hiçbir zararı yoktur. Tamamen zararsız bir hayvandır. Buna tekrar salacağız. Tek, yarın belki yine gelir, yine yakalarız. Şimdi salmaya gidiyoruz. Gel. Tabii şu an kameracı, kameraman benim kızım. Çocuklara da hayvan sevgisini öğretmeye çalışıyoruz. Hayvanların zararsız olduklarını öğretmeye çalışıyoruz. Ne güzel bakıyor maşallah. Oy, oy. Bak bak ne kadar zararsız bak. Tekrar salacağız. Şuraya salalım. Hop bismillah. Haydi. Haydi güle güle. Hadi. Yürü.